Dostlarım hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Inu'dan şifreli yakında mesajı, fiyat yükselişi sürecek mi? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Popüler meme coin Shiba Inu tarafından yapılan sosyal medya paylaşımı yatırımcılar üzerinde merak uyandırdı. Halihazırda bir süredir yükseliş periyodunda olan Shiba Inu'nun ekibi kısa süre önce yaptığı bir sosyal medya paylaşımıyla gündeme geldi. Gönderide yakında ifadelerine yer vermeyi tercih eden ekip yatırımcılar arasında ciddi bir spekülasyona yol açtı. Spekülasyonların en başında ise Shiba Inu tarafından geliştirilen Katman 2 Shibarium'un lansman tarihi yer aldı. Proje için bir dönüm noktası olarak nitelendirilen Shibarium ne zaman piyasaya sunulacağı net olarak bilinmese de gönderiden de anlaşılacağı üzere bunun kısa zaman içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bununla birlikte Shibarium'un kurucusu Satoshi Kusama 15-16 Ağustos tarihi arasında Kanada'da düzenlenen prestijli ve blok zincir ve kripto para etkinliği olan Futuris konferansında kullanıcılara hitap etmesi planlanıyor. Süreç içerisinde ekosistemin kurtarıcısı olarak tanıtılan Shibarium zaman zaman çalıntı kod iddiaları gibi spekülasyonlarla da gündeme gelmişti. Bu arada SHIB yükselişi sürecek mi? Son haftalardaki yükseliş performansıyla dikkat çeken SHIB, geçtiğimiz son 24 saatte en çok kazandıran tokenlardan biri oldu. Yatırımcıların merakla Shibarium beklentisi devam ederken yaşanan bu yükselişin nereye kadar devam edeceği ise bilinmiyor. Bazı piyasa analistleri Shibarium piyasaya sürüldükten sonra olası bir haberi sat durumunun yaşanabileceğinden endişeleniyor.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinizde kalıyor. Dostlar benden bu kadar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.